Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Hunter'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün tavşan, hindi, geyik, yani bu haritada ne varsa onları avlamaya çalışacağız. Yani bildiğiniz karışık bir av olacak. Sizi bekletmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. Ah be, kaçırdık. Bir de burada sanırım keçi var. Geldik bakalım. Güzel. Skoru da çok güzel. Böylelikle aldığım bu tüfekle de ilk avımızı yapmış olduk. Ölmedi. Düşer bir yere. Evet. Bir av daha var önümüzde. Hop, o da, onu da indirdik. Aynen. Buna iki defa vurduk. Skoru güzel. Sonunda kurdun izini bulabildim. Ve avı buldum sonunda. on üç skor. Güzel. Çok ses çıkardım. Büyük ihtimalle etrafımızdaki hayvanların birçoğu kaçtı. Evet. Bir tane daha tavşan bulduk. Ve onu da indirmiş olduk. Erkek. Güzel. Yapma be. Evet. İndirdim onu. Sanırım ilkinde ıskaladım. İki mermi sıktık. Ve ikisinde de vurmuşuz ama ne yazık ki birini gövdeye isabet etmiş. İki mermi de avımızı indirmeyi başardık.
Evet, sığınımızı sonunda bulduk. Güzel. İki tane erkek. Tamam. Bakalım bu nasıl? İlk başta şunu vuracağım. Ondan sonra şunu vurmaya çalışacağım. Biraz açıkçası buraya gelmelerini bekleyeceğim ben. Ve şurada da bir tane de zaten sığın var. Sığın geyiği. Aynı şekilde şurada da var. Sen de mi erkeksin? Yok, bu dişi. Hesaba katmadım ya. Arkadan gideceğini. Dedim şöyle dümdüz koşar. Ve şuraya doğru koşar diye düşündüm ama. Skoru doksan altı. Güzel de G M S verdi. Temiz. Diğerini kaçırdım. Ah be. Üzüldüm ha bak ona biraz. Ama onu bulacağım ya. O fazla gidemez. Bir hayvan mı var lan o? Boynuz. Bingo. yüz on üç metreden vurmuşum. Hatta yüz on dört metreden. Acaba buradan onu indirebilir miyim? Bir challenge yapalım. İndiremedik. Ama vurdum gibi ya sanki. Yine bir ses geldi.
Tam şu karşıdan. Az önce yaptığımız challenge ne yazık ki başarısız oldu. O zaman bir challenge daha yapalım. Evet, hayvanımız göründü. Evet, geldi. Olmadı yine. Ne oluyor lan? Yani oyun mu oynuyoruz? Yani bu av oyunu mu, korku oyunu mu belli değil ya. Büyük ihtimalle şuralara ördek inmiş. Yani başka bir açıklaması yok. Yani o garip sesler o ördeklerden bence geliyordu. Sesi size geldi mi bilmiyorum ama yani korktum yani, tırstım. Vurdum ama yani olmadı. Tekte yine indiremedik. Allah'ın hakkı üçtür. Üçüncüsünde bence indiririz. Evet, hayvan havada uçuyor arkadaşlar. Hayvan şu an havada uçuyor bildiğiniz. Ölmedi. Nasıl ölmedi ya? Evet, hayvanı buldum. Sonunda. Neredeyse yüz seksen beş metreden vurmuşum. Çok uzun bir mesafe. Büyük ihtimalle zaten özen için düşmedi. Evet. Evet, ben bunu buradan indiririm. Ve indirdim bile. Çok temiz. Çok temiz indirdim. Baktım diğerinde iş yok. Ben de değiştirdim. Bunu aldım. Evet arkadaşlar. Bugünkü avın sonuna gelelim. Bugün önümüze çıkan hangi hayvanlar varsa hepsini öldürdük. E, dişi olsun, erkek olsun fark etmez sizin. Hepsini vurduk ve öldürdük. Benim için çok eğlenceli oldu. Bir o kadar da sinir bozucu çünkü birçoğunu kestim. E, birçoğunu kaçırdım. Birçoğunu benim eşekliğimden bulamadım yani. Hayvanı vuruyorum, hayvan kaçıyor ve bulamıyorum. E, artık bu iz, sürüm, iz sürmek için kullanılan o cihaz bozuk mu veya oyun bugan falan mı girdi bilmiyorum. En az üç beş tane av yok oldu. E, olsun. E, ben tabii bunların birçoğunu keseceğim.
Bir dakika, hayvan mı lan o? Bir dakika. Bunu vurduktan sonra videonun sonuna gelelim. Bunu da vuralım ondan sonra. Evet. Bununla da bir avımızı yaptık. Ben o hayvanı gider alırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. O hayvanı gidip bu arada alacağım oradan. Merak etmeyin. Bugünkü videonun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kapanışı böyle yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.